Köylere şenlik kızınız var.
Gibi. Ne yapalım? üç yüz. Aynen abi. üç yüz lira selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Ben atıyorum bu bitiyor. Ben atıyorum bu bitiyor. Ben anlamadım motoru ya. Ben dolduruyorum bu bitiyor. Sıcakladım ya. Şu ceketi çıkarsam mı acaba lan? Sıcak bastı amına.
Evet arkadaşlar, bugün değişik bir video olacak size. Turul Başkan geldiyse bu işte bir sıkıntı vardır.
Nasıl oynuyorsun sen?
Turul Başkan varsa alkol vardır abi bu işin içinde. Bak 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 burada bak.
<laughs> Hele bakın kim gelmiş.
Evet beyler, size garaj vlogu da gelecek yakın zamanda inşallah.
Dur dur gösterme, fragman olmasın.
Dur lan, bir şey olmaz.
Oğlum dur gösterme lan.
Turul Başkan iyi mi öyle?
Çok iyi.
Keyfiniz nasıl?
O da güzel.
Ya benim kanalım varken milleti izliyorsun ya. Evet, Memox burada.
Selamünaleyküm.
Selamlar Seko ailesi.
Selamlar Seko ailesi.
Evet beyler, bugün nargile içiyoruz. İnşallah.
Hazırlık başlasın.
Şimdi nargile yapıyoruz. Çay demledik. Bakalım buradan nargile...
Ne oldu ya?
Aman ya. Sabit dur amına kodum şeyini ya. Kamera verdik sana ya. Böyle yapıyorsun amına koyayım. Gora mı çekiyorsun amına?
Böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Ben gittikçe tam tur.
Kamera arkasında ben mi çeksem acaba?
Ben onu anlamadım.
<laughs> Amına koyayım ya.
Tamam ya, neyini sinirleniyorsun? Tamam al, çekiyoruz ha.
Tavuk tavuk alüminyum şeyiyle nargile yapıyoruz ama. Dur lan, ziyan olmasın. İs, israfı yapıyorum.
Evet. Çayımızı da buraya koyduk, demledik.
Çay özel ha, ordudan geldi ha. Turul Başkan, keyifler nasıl da?
Keyifler iyi ya.
Bak bu hareketi de kimseye yapmam yani.
Hareketi çektim.
Şimdi geliyorum hemen, bizi al Turul Başkan, geliyoruz. Tütünümüzü alıyoruz. Tütünü de amına yapıyorum çocuk şey gibi.
Ha burada Mehmet Bey oturuyor.
Gel abi gel. Gel bak ne yapıyorum ben, bak gel. Bak Seko kardeşimin yeni attığı videoyu izliyorum.
Heh, şu hareketlere bak.
Teşekkürler.
Heh.
Ben de varım ya videoda, ben ondan izliyorum abi yoksa.
Ha sen de mi varsın?
Tabii canım.
Dur o zaman ben de izleyeceğim kanka.
Zaten bensiz, bensiz bile olmaz abi.
Turul abi ben de seni çekeceğim işte, bir dahaki videoda sen de varsın.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Üh diyorum.
Oğlum bu şey gibi lan.
Beylerbeyi Beylerbeyi kokuyor lan.
Aynen rakı gibi.
Anlasın.
Çünkü anasonunu aldık.
Ama nasıl güzel diyorsun ha? Dur dayı. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Şunu takmamız lazım. Köz olması lazım ya.
Evet.
O zaman
Bu arkadaşlar köz makinesi.
<laughs> İlk defa görüyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum.
Ne oldu lan Mehmet? Görüntü kötü mü dayı?
Kanka benim internetten, ben internetim şey.
Evet, bilgisayardan daha iyi kanka.
Görüntü iyi.
Şimdi hemen üç tane kömür atıyoruz arkadaşlar.
Fişini taktık. Işığı da yanıyor. Buraya attık mı?
Ha onu bir çek dayı. Ha bitti.
on dakika on dakika sonra burayı tekrar çekeceğim. Evet, şu an nargileye bakıyoruz.
Bunlar bak çok ince dökünüşler. Dökünüş. Neden böyle yapıyorum diye sormayın. Aralardan hava gelmesi lazım ki daha güzel çıkması lazım. Bunlar ince detay. Bak araları böyle delik delik yapıyorum ki aralardan gelsin. Aralarda mevsim yaz mı?
Kokusunu duydum ya.
<laughs> Osurdun mu? Ne oldu?
Kokusunu duydum ya. Rakı kokusu geldi abi şeyime.
Heh. Heh, şu ya şuradan çekeceksin ya. Allah'ım mesellallah ya. Kaç yaşında adama video çekmeyi öğretiyoruz ya.
Kanalıma hoş geldiniz. Kanalın sahibi bendim. O siktir. Eleman o.
Adam böyle ya, böyle çekiyor ama. Tost şey çekiyor ama. Tost kanalıyız ya biz ama. <laughs> Allah'ım mesela bunlar beni delirtecek beyler ya. Mehmet de bizim videoyu izliyor yani, oturuyor orada. Yersen.
Evet, gel lan şu videoyu çek.
Akrabası. Bak.
Öncelikle abi videoda akıcı olacaksın. Her şey akıcılıktan itibaren, tamam mı? Bu da öyle delinmez. Bunu tık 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 vereceksin abi birkaç yerine. Sen ne yapıyorsun anlamıyorum.
Ben anlamıyorum bu Tuğrul Başkan bize iş mi koyuyor anlamadım ya.
Turul abi ışığın altına güzel çıkıyoruz gel.
<laughs> Tamam beyler. Bilmiyorum, böyle olmaz yani.
Ben anlamam videomu.
İleride bizim kaç milyon abonemiz olacağız? Bizim nasıl?
Kaç milyon?
Bilmiyorum ya. Evet beyler, bunun çok önemli değil simetrik olması.
Ama geçecek. Aa, şarkı geçiyor.
Telif yeriz. Eee, müzik açma.
Peki.
Bir de ceza ödemeyelim. Evet beyler, şimdi közümüz oluyor burada. Ondan sonra devam. Çayımız da demleniyor.
Pişti mi köfteler?
Pişti dayı. Abi acı atıyorum abi.
Evet beyler, masamız hazır. Biraz zayıf kaldı ama. Tuğrul Başkan yine yaktı gemileri be. Yine yaktın gemileri be.
O gece bu gece. O gece bu gece.
Acaba kaçıncı manitasını düşünüyor ha? Şş. Acaba şu an şu seksiliğe bir bak.
Dur karıştırma o kadarını.
Hangi manitayı düşünüyor acaba? Evet beyler. Bir dahaki haftanın editini yapıyordum fakat
Cipsi var mı lan başka?
bilgisayar kapandı, bir şeyler oldu, o yüzden devam edemiyoruz.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Biz de keyfimizi yapıyoruz.
Oğlum çok rakı tadı geliyor. Bir şey çektik.
Olsun be kardeşim. Şu adama bir bak. Ananı avradını. Bekar kadınlar şu adama ulaşsın.
Evli de olur fark etmez.
Tuğrul.
<laughs> Evli dul.
Musa Tuğrul Kuru. Neyse beyler, arada böyle video çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yine dertler sardı seni ya.